E sen kimsin?
Marvel Wordle. Evet efendim, yeni bir Wordle'a hoş geldiniz. Benden siz ne istemiştiniz? Benden siz Spider-Man istemiştiniz. Okey. Peter Parker Spider-Man'in açılışımızı yapıyoruz. Tamam. Fena değil, güzel bir açılış. Erkek bir süper kahraman arıyoruz. Human Mutate değil, 1962'den sonra çıkmış. Hawkeye. Ama bu kırmızı, pardon. Human da değil, tamam. Human Mutate ya da içinde Human geçen bir türden değil. Vision. Robot muyuz? Bir türden gidelim biraz. Robot da değiliz. Okey. Mutant mıyız? Cyclops. Bakalım. Mutant da değiliz. Tamam. Yılı ne bu arada? 64 ile 68 arası. Okey. Şimdi Human değil. Human Mutate değil. Robot değil. Mutant değil. Ama dünyalı. Ne kalıyor geriye? Inhuman kalıyor. Inhuman'lardan deneyelim. Black Bolt'ta bir deneyelim. Bakalım Inhuman mı? Direkt Black Bolt bu. Tamam. Güzel. Çok da zor olmadı.